Ziyaret ettik. Başkanımız Levent Tosun başkanımız.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Buyur başkanım.
Memnun oldum.
Yani Müttalip'i ben çocukluğundan beri tanıyorum.
Evet.
Geçmiş olsun bu arada. Onu seviyoruz. O bizim canımız. Her zaman da gönlümüzde yeri var.
Çok teşekkür ederim.
Muttalip Bey siz buyurun.
Ben çok mutlu oldum arkadaşları da görünce. Armelitspor yeni kurulmuş olan bir kulüp ama kısa sürede adından söz ettirdi. Ve bizi de bu tabii mutlu ediyor. Yani amatör sporda tabii verilen değer, katkısı önemli.
Ne oluyor?
O yüzden ben çok teşekkür ediyorum. Bugün de beni andığınız için, buraya gelip beni ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Levent Başkanım başta olmak üzere.
Gençlere ne diyorsun Sayın Başkan?
Yani tabii ki gelecekte iyi olmalarını isterim. Daha iyi konuma gelmelerini isterim. Böyle başlamaları güzel. Tabii amatör sporda bir şekilde bir yerden başlamak gerekiyor.
Kaptan nerede? Kaptanımız burada. Bir selamlayalım.
Evet.
Kaptanımız da bir şey söyleyecek takım adına. Başkanım buyur. Kaptanım buyur.
Öncelikle ben abi burada ilk defa gördüm.
Evet.
Kendisine geçmiş olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Takımca da hep beraber ziyaret ettik, selamladık. Herkes geçmiş olsun dileklerini iletiyor.
Sağ olun. Eyvallah.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Necati abi sen de gel. Evet. Arkadaşlar herkes top oynayabilir ama farkındalık oluşturmak adına,
Videoyu kapat, videoyu kapat.
Fotoğraf da çekiyorum.
sosyal farkındalık ve sosyal birliktelik adına bu önemli bir şey. Bu arkadaşınız İstikbal Vadeden Gençler Birliği Spor Kulübü'ne o sezon gidecek olan bir arkadaşımızdı. Ama işte hayatın cilvesi bu. Necati abi buyur.
Keşap Spor'un kaza yapması, vahim bir kaza yapması, sakat kalmış. Ben hastanede çok ziyaret etmişim bu maça gidince. Ben amatör camiasında şu anda Giresun'da olsun, gelmiş geçmiş en iyi futbolculardan biri olarak gösterilen bir arkadaşımızdı. İşte gördüğünüz gibi kaderin önüne geçilmiyor. Bu kader anımıza yazılmış. Amatörün içinde sağlık, sıhhat önemli olan bir vazifedir.
Evet. Evet.
Herkesin dikkat etmesi lazım. Tabii sadece senin değil, yanındakilerin de dikkat etmesi lazım. Hepinize teşekkür ederim. Ve bu kardeşimi tekrar ziyaret etmekten mutluluk duydum.
Şimdi hep beraber Muttalip diye taraftar ediyor. Muttalip! Muttalip!
Muttalip! Muttalip!
Şampiyon! Muttalip! Şampiyon! Muttalip! Şampiyon!
Görüşürüz başkan. Var mı?
Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Bir de fotoğraf alalım hep beraber.
Başarılar diliyorum.
Evet.